Türk Hava Yolları 23 Nisan'da size tatlı mı tatlı bir sürpriz yapmak için yardımımızı istedi. Size en tatlı uçuş eğitimini sunma görevini bize verdi. Biz de uçuş güvenliğini kendi yöntemlerimizle anlatmak için kollarımızı sıvadık.
Değerli misafirlerimiz, En Tatlı Uçuş Eğitimine hoş geldiniz. Eğitimimiz birkaç saniye içinde başlayacak. Şimdi lütfen kendinizi gerçek bir uçuş deneyimine hazırlayın. Önümüzdeki 5 dakika boyunca deneyimleyeceğiniz her şeyi gerçek uçuşlarda da yaşayabilirsiniz. Bakalım bu durumlara ne kadar hazırlıklısınız?
Anne, ne zaman geleceğiz? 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 Ne zaman geleceğiz?
Acil durumlarda önünüzdeki cepte bulunan güvenlik kartlarına göz atıp yardım alabilirsiniz.
0023 için iniş izni verildi. TK 0023 için iniş izni verildi.
Tebrikler! En tatlı uçuş eğitimini başarıyla tamamladınız.
Bazı acil durumların üstesinden gelmek için küçük bir gülümseme ve birazcık sevgi yeterlidir. Sadece uçuşlarımızda değil, hayatımızın her noktasında. Sadece bir gün değil, her gün. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.